Son günlerin popüler kripto para birimi Reef, Polkadot üzerinde geliştirilen ve zincirler arası ticaret sağlamayı amaçlayan merkezi olmayan bir finans platformudur. Gelin yeni yeni filizlenen bu kripto varlığın geleceğini inceleyelim ve analiz edelim. Reef geçtiğimiz son yirmi dört saat içinde yüzde yedi oranında artarak mevcut sıfır nokta sıfır iki dolar seviyesine ulaştı. Geçen cumartesi günü yükselen bir fiyat kanalının üzerine çıkarak yine bu seviyeler civarında direnç göstermişti. Temmuz ayından bu yana iki iden fazla artan Reef, önümüzdeki günlerde tekrardan bir ralli başlatabilir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Hafta boyunca Reef sıfır nokta sıfır iki doların üzerine çıktı ancak direncin üzerinde bir günlük mumu kapatamadı. O zamandan beri hızlı şekilde toparlandı ve sıfır nokta sıfır yirmi dört doların üzerinde işlem görmeye başladı. Bugün sıfır nokta sıfır yirmi beş doların üzerinde bir günlük kapanış mumu, Reef'in önümüzdeki hafta tekrardan uzun soluklu bir yükselişe başlayabileceğinin işareti olabilir. İlk büyük direnç sıfır nokta sıfır otuz iki seviyesinde bulunmakta, eğer bu güçlü direnç aşılabilirse Reef, A T H seviyeleri olan sıfır nokta sıfır elli dolar seviyelerini tekrar görebilir. Destek tarafında ise en yakın ve önemli destek sıfır nokta sıfır yirmi iki seviyesinde bulunmakta, onun ardından ise sıfır nokta sıfır yirmi ve sıfır nokta sıfır on altı dolar gelmekte. Sizler Reef'in geleceği hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz, abone olmayı unutmayın.